Merhaba bilinçleri ve gönülleri sonsuz varoluş olasılıklarına açık olan canlar, dostlar. Bu kapsamda hisseden ruhlar olarak biliyorsunuz hepimiz biriz, hepimiz en yüksek aşkın bir parçasıyız. Yani en yüksek aşkız biz. Şimdi sizlere eskiden beri çok severek zaman zaman okuduğum Yükseliş isimli Akaşa Yayınları'nın çıkartmış olduğu kitaptan bir bölüm okuyacağım. Bana göre bilgileri kanallık aracılığıyla dünyaya veren varlığın, oluşumun kim olduğu çok önemli değil. Tabii ki insan dünyevi bakış açısıyla bu bilgileri veren şeyin veya varlığın hangi sistemde yaşadığını, hangi şartlarda yaşayan bir varlık olduğunu, bedeni var mı yok mu şeklinde bir sürü tanımlamalar ihtiyacı hissederek kimi zaman şüpheyle bakıyor. Ancak ben şimdi okuyacağım Ashtar Sheran'ın mesajlarından bir bölüm olan bilgileri gerçekten yüksek kabulle karşılıyorum. Çünkü çok sorgularsak tabii ki şimdi Ashtar Sheran buraya gelip de kendini bize ispat etmekle ilgilenecek değildir herhalde. Sonuçta çok büyük bir kozmik ordunun yöneticisi olduğunu belirten bir varlık. Sanırım ışık beden sahibidir. Şimdi sadece bilgilerin içinize ne kadar hitap ettiğine dikkat ederek dinleyin lütfen. Ve sizde kabul gördüğünde mutlaka ki bazı parçalanmalara, oluşumlara ve açılımlara sebep olacaktır. Bu duyguyla beni dinleyerek bu heyecanıma katılırsanız çok sevinirim. Evet, Yükseliş kitabı Akaşa Yayınları'nın ilk sayısıydı bu. Buradan özel olarak bir bölüm seçtim. 47. sayfada Ashtar Kumandası başlığı altında Ashtar'ın bir mesajını size okuyacağım. İyi akşamlar sevgili dostlarım. Ben Ashtar. Bu akşam sizinle birlikte olmaktan, bu önemli ve ciddi zamanlarda paylaşabileceğimiz bilgi ve sevgiyi paylaşmaktan dolayı çok mutluyum.
Lütfen gevşeyip rahatlayın. Size önce bir giriş konuşması yapacağım. Size Ashtar kumandası ile ilgili amacımız, kim olduğumuz ve sizinle burada bu garip iletişim tarzıyla, medyum kanalıyla konuşmaktaki amacımızla ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha sonra bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Evet, siz yükseliş olayından, bizim bu planımızdan haberdar edildiniz. Bu, bizim de direkt olarak himayesinde çalıştığımız Mesih'in bir planıdır. Bu planın gerçekleştirilmesinde benim ve Ashtar kumandasının, yani Ashtar'ın kumanda ettiği görevlilerin rolü hakkında konuşmak istiyorum. Belli ki bu, çevrenizi kuşatmış dünya dışı yükselmiş varlıklar hakkındaki düşüncelerinizi berraklaştıracaktır. Eğer bu sizin için yeni bir fikir ise biraz endişeye kapılabileceğinizi de düşünerek içinizi rahatlatmaya geldim. Ben ne başımda boynuzlara ne de yeşil bir deriye sahibim. Biz de sizin gibi normal insan görünümündeyiz. Evrenin her yanında insanlar vardır. Dünya üzerinde insanların yaşadığı tek gezegen değildir ve Tanrı insanı kendi suretinde yarattığına göre onun yarattığı alemin her yanında onun suretlerinin var olduğunu düşünmek de mantıklı olur. Böylece Ashtar kumandasının eterik gemilerin, eterik insanların ve meleklerin galaksiler arası bir ittifakı olduğunu söyleyebiliriz. Biz burada binlerce yıldan beri bir misyonla bir görevi yerine getirmek için bulunuyoruz. Binlerce yıldan beri bu gezegenin gelişimini ve insan türünün bilincinin tekamülünü gözlüyor ve bu sürece yardımcı oluyoruz. Zaman zaman fiziksel olarak da aranızda tezahür ettik ama çoğunlukla spiritüel olarak çalıştık. Gelecekte bir gün gemilerimizi de görebilirsiniz ama bunun için şimdi çok erken. Bu arada kusura bakmayın, araya bir parantez açacağım. Bunun için çok erken dediği zaman oldukça üzerinden 20'li 30'lu yıllar geçmiş bir zamandır. Çünkü bu kitabın ilk çıkış tarihi oldukça eskidir. Yani artık aslında o zaman eşiğindeyiz demek istiyorum ve Ashtar'ın mesajını okumaya devam ediyorum. Bizler 5. boyutta bulunuyoruz. Dünyanızı milyonlarca gemi, gönüllü ve yükselmiş varlıkla kuşatmış durumdayız. Biz frekansımızı 3. boyut zaman ve uzayına düşürmedikçe siz bizi göremezsiniz. Ama yine de buradayız ve görevimizi yapıyoruz. Aslında bu zamanda daha fazla çaba harcıyoruz. Birçok gemiden oluşan donanmamız gezegeninizin çevresinde yoğun bir çalışma içinde bulunuyor. Birçok farklı alanda çalışıyoruz. Daha çok gezegeninizin kendi yükselişine doğru ilerlediği bu devrede bilincin yükselişine yardımcı oluyoruz. Tekamüle yardımcı oluyoruz. Biz size talimatlarımızı siz uykudayken veriyoruz.
Onları işitip alabilecek durumda olanlara telepatik mesajlar iletiyoruz. Her gün yeni iletişim bağları kuruyoruz. Giderek daha çok insan bizimle bu telepatik iletişime giriyor, kendini bu iletişime açıyor. Ve ben biz dediğim zaman bununla Ashtar kumandasını ve Büyük Beyaz Kardeşliğin tüm yükselmiş üstadlarını kastediyorum. Gördüğünüz gibi biz birlikte çalışıyoruz. Her birimiz farklı uzmanlık alanlarında ama birbirimizle koordine halde çalışıyoruz. Biz son derece organize bir grubuz. Ayrıca biz de sizin gibi eğlence ve oyuna zaman ayırırız. Aslında biz hayatımızı sizden biraz daha fazla mükemmelleştirmiş bulunuyoruz. Çünkü daha fazla özgürlüğe sahibiz ama aynı zamanda oldukça organize ve tezahürlerimizde hatasızız. En azından böyle olmaya çalışıyoruz. İnsanların bireysel olarak tekamüllerine yardımcı olmayı hedefleyen bu telepatik iletişimlerden, mesajlardan başka biz gezegenin kendisine, örneğin gezegenin dengesini korumasına yardımcı oluyoruz. Uzun bir zamandır bu çabamızı sürdürüyoruz. Yakın zamana dek fay hatları boyunca meydana gelen yer hareketlerini engellemek için çaba gösteriyorduk. Bu faaliyetimize artık son verdik. Artık bunların meydana gelmesine izin vermenin zamanıdır ve bunlar, depremler vesaire meydana geliyorlar. Dünyanın dönüşünü bir dereceye kadar kontrol edebilmek için kaçınılmaz olarak yeni bir kutup değişimiyle sonuçlanacak yalpalamayı kontrol edebilmek için kendi teknolojimizi kullanıyorduk. Yaradan'dan kaynaklanan ve evren boyunca yayınlanan ışığı dünyanıza odaklamak için çok çalışıyorduk. Özellikle enerji ızgaraları, ızgara biçimindeki enerji hatları üzerinde çalışıyorduk. Bunları size tarif etmek zordur. Bunlar bir anlamda gezegeninizi saran ve çeşitli vortex, girdap noktalarına sahip meridyen hatları gibi görünürler ve biz dünyanıza yayılan spiritüel ışının oranını ve doğasını dengelemek ve kontrol etmek için bu ızgaraları kullanırız. Bu, dediğim gibi, dengelemeye yardımcı olmaktır çünkü dünyanız hassas, istikrarsız yani tehlikeli bir denge durumundadır. Şu zamanda biz tüm insanlığın ruhsal yönden gelişmek ve bu dünyada gerçekleşen değişim ve yükselişe hazırlanmak için azami zamana sahip olmasına olanak verebilmek amacıyla elimizden geleni yapıyoruz. Yükselişe gelince, dünyanın kendisinin yükselmekte olduğunu söyleyebilirim. Bu gerçekleşmesi gereken kaçınılmaz bir gelişmedir ve bazı yerküre değişiklikleriyle sonuçlanacaktır. Büyük bir olasılıkla da bu değişiklikler oldukça dramatik, çarpıcı olacaktır. Bu zamanda özellikle bireysel yükseliş konusunda yoğun bir biçimde çalışıyoruz.
Çünkü bu çok kritik bir zamandır. Mümkün olduğunca çok varlığa, özellikle de geçmişte bizimle olan ve yeniden aramıza katılacak siz yıldız tohumlarına ya da gönüllülere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu gezegende yaşayan ve bu zamanda ruhsal tekamül ve farkındalığa açık olan herkese yardımcı oluyoruz. Kalbinde sevgi bulunan herkes, akışına yardımcı olduğumuz tanrısal yayını hissediyor ve bizlerden bilinçaltı mesajlar alıyor. Burada sizinle birlikte olmak bana büyük bir zevk veriyor. Hepinizi bir zamandır izlememize ve gözlememize rağmen bazılarınızı en azından bu belirli biçim içinde yeni tanıyorum. Sizlerin işaretlenmiş varlıklar olduğunuzu söylemeliyim. Siz dünyadaki arkadaşlarınızın, ruhsal yoldaşlarınızın çoğundan biraz daha derin bir biçimde parlıyorsunuz. Bu yüzden sizin bizim dikkatimizden kaçmanız çok zor. Bu kadar çok parlamanız bizim sizinle bağlantı kurmamızı ve nereye saklanırsanız saklanın sizi bulmamızı, sevgimizi ve sizi bekleyen armağanları paylaşmamızı kolaylaştırıyor. Böylece bu bizim ve sanırım sizin açınızdan da büyük bir kutlama zamanıdır. Bu sizin yükseliş bilgisini ve özellikle tezahür eden bu yeni enerjiyi hazmedip özümsemeniz meselesidir. Bunu yaptıkça hayatınızın giderek daha çok bir kutlamaya dönüştüğünü, içinizde daha fazla sevinç ve sevgi bulunduğunu ve her şeyin çok daha olumlu görünmeye başladığını fark edeceksiniz. Birçok enkarnasyonunuz boyunca olumsuz düşünceler ve tesirlerle kuşatılmış haldeydiniz. Biz kendi yöntemimizle sizi yeniden programlıyoruz, beyin yıkayarak değil ama sizi içinde eritecek kadar çok sevgi yağdırarak. Eğer kendinizi koruma çabası içinde kalplerinizi biraz katılaştırmışsanız bunu anlarım. Bu da sizin tekamül sürecinizin bir parçasıdır. Sevgi bu buzu eritecektir. Çünkü buraya paylaşmak için geldiğimiz şey, burada bulunan her üstad, her ermiş varlık tarafından ifade edile gelen aynı sevgidir. Mesih Sananda bizim yüce kumandanımızdır. Biz baş meleklerle, özellikle baş melek Mikail ile birlikte çalışıyoruz. Biz geniş yelpazeli bir varlıklar ittifakıyız. Evrenin yakın ve uzak köşelerinden ve başka evrenlerden geldik. Bizler gönüllüler ve hizmetkarlar olarak geldik ve neden geldiğimizi size söyleyeceğim. Çünkü bizler o kadar çok sevgi hissediyorduk ki, bu sevgiyi ne yapacağımızı bilemiyorduk. Bu sevgiyi paylaşmalıydık. Böylece evrenin uzak köşelerinden henüz Yaradan'ın mukadder kıldığı yeniden yapılanmaya ve yeniden düzenlenmeye erişmemiş bölgelere geldik ve yardım etmek için uygun ve gerekli zamanda geldik. Şimdi ise sizin yükselmenize yardım edeceğiz.
Şimdi sizin bireysel yükseliş çalışmanız hakkında konuşacağım. Çünkü bu kursun ve bizim bu konudaki rolümüzün asıl odağıdır. Yükselişin ruhsal bir bilimi olduğunu söylemeliyim. O sevgi dolu olmayı gerektirir. O öncelikle ruhen tekamül etmiş olmayı gerektirir ama bu olayın belli bir uygulama bilimi yanı da vardır. İşte eterik gemilerimiz ya da merkebah taşıtlarımız burada devreye girerler. Biz burada gezegeninizi kuşatmış halde ve hepinizle temas halinde bulunuyor ve sizin gezegenden tahliye edilmenizi ve yükselmenizi bekliyoruz. Yani önce gemilerimize fiziksel olarak çekilip alınacaksınız ve burada yükseliş işleminiz tamamlanacak. Uzaylı kardeşlerin farkında olan ve onlardan korkmayanlarınız yukarı çekildiğinizin ve gemilerimize girişinizin bilincinde olacaksınız. Ancak bu anlayışa sahip olmayan varlıklar da var ki onlar kendilerini böyle bir durumda bulurlarsa korkabilir ya da karmaşaya düşebilirler. Onlar yükseliş olayını biraz farklı bir biçimde hissedecekler. Onlar da yukarı çekilip gemilere alınacaklar ama büyük olasılıkla onlara uzaylı kardeşleriniz değil melekler eşlik edecekler. Gördüğünüz gibi arada çok küçük bir fark var ya da hiçbir fark yok. Evet, bu çok heyecanlı ve güzel mesajı burada şimdilik bitiriyorum. Daha sonraki bölümde mesajın devamını okuyacağım. Gerçekten çok güzel bir bilgi. İnşallah içinizde sizin de bir şeyler biraz daha açılıma uğramıştır. Hepinize sevgiyle selamlıyorum tekrar. En yüksek aşk için.